kırk iki yaşındaki babayla yirmi yaşındaki oğlunun toplam otuzdan fazla suç kaydı var. Baba oğul bir kez daha polisle karşı karşıya geldi. Üstelik bu kez gözaltına direndi. Hatta biri polislere silah çekti. Hafta başında kadın polisin öldürüldüğü silahlı saldırı hala akıllardayken üç polisi yaralayan baba oğlu zanlılar adliyeye çıkarıldı. Önce her ikisi de adli kontrol şartıyla serbest kaldı. İtiraz üzerine tekrar yakalanıp bu kez tutuklandı.
Oğlu mermiyi namluya sürüp polise silah çekti. Baba seni yazdım diye tehditler savurdu. Kastamonu'da otomobiliyle drift yapan kırk iki yaşındaki Tayfun Demir polisin dur ihtarına uymayıp kaçtı. Takip sonucu yakalandığındaysa polise mukavemet gösterdi. Sürücünün yirmi yaşındaki oğlu da olay yerine geldi ama o işi ileriye götürdü. Belinden çıkardığı silahı polise doğrulttu.
Bu manyağın elinde silah var. Sıkarım deyip duruyor. Polisleri tehdit ediyor.
Baba oğul polise direnç göstermeye devam ederken takviye ekipler geldi. Gözaltı sırasında çıkan arbedede üç polis hafif yaralandı.
Akıllıyım ben zaten. Ben yeterince akıllıyım. Bana kimse akıl vermesin.
yirmi yaşındaki Mikail Emre Demir'le babası Tayfun Demir'in toplam otuzdan fazla suç kaydı vardı. Silahla yaralama dahil. Baba oğul önce sevk edildikleri nöbetçi hakimlikçe adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ancak savcılık itiraz etti. Kişinin yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle kemik kırığı oluşacak şekilde kasten yaralama suçundan ikisi de tutuklanarak cezaevine gönderildi.